Seçimlere kısa süre kala partiler arasındaki ittifak görüşmeleri hız kazandı. AK Parti'nin dirsek teması kurduğu partiler arasında Yeniden Refah Partisi de yer aldı. 11 Mart'ta gerçekleştirilen görüşmede AK Parti Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım, Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ı Cumhur İttifakı'na katılmaya davet etti. Erbakan'ın partisinin 6284 sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine Dair Kanunun kaldırılması talebi tartışmalara neden oldu. Söz konusu istek AK Parti'nin kadın milletvekillerinin de tepkisini çekerken Erbakan'ın AK Parti'ye 30 madde sunduğu belirtildi. Görüşmelerden sonuç çıkmayınca Fatih Erbakan seçimlere herhangi bir ittifaka dahil olmadan gireceklerini açıkladı. Cumhurbaşkanı adaylığı için başvuruda bulunan Erbakan, AK Parti'ye kapıları tam anlamıyla kapatmayarak derlerse ki bu maddelerde mutabıkız, bunların uygulanması için gayret göstereceğiz, imzalıyoruz derlerse tekrar kurullarımızla değerlendirip cevap verebiliriz dedi. Sürecin nasıl sonlanacağı düşünülürken Yeniden Refah Partisi Cumhur İttifakı'na katılma kararı aldıklarını duyurdu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Beştepe'de görüşme gerçekleştiren Fatih Erbakan, partimizin ittifak sürecinde başından itibaren talep ettiğimiz prensipler konusunda uzlaşmaya vardık diye konuştu. Yeniden Refah Partisi'nin fikrini nasıl değiştirip Cumhur İttifakı'na katıldığı merak konusu oldu. Habertürk yazarı Muharrem Sarıkaya kaleme aldığı yazıda, Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici'nin telefon diplomasisi yürüttüğünü belirtti. Erbakan'ın 6284 sayılı kanunun tümünde değişiklik istemediklerini, kadının ifadesi yerine suçun belirliliği ilkesinden hareket ettiklerini dile getirdiğini hatırlatan Sarıkaya, yazısında şu ifadelere yer verdi. Bu mesaj Cumhur İttifakı'nda kapının yeniden aralandığı şeklinde değerlendirilmiş. Büyük Birlik Partisi lideri Mustafa Destici telefon açıp kendilerinin de farklı bir düşüncede olmadığını, dolayısıyla ortak bir noktada buluşulabileceğini belirterek yeniden müzakere sürecinin başlatılmasını önermiş. Önerisine Erbakan'dan da olumlu yanıt gelince Destici konuyu Cumhurbaşkanı, AK Parti lideri Erdoğan ve AK Parti yöneticilerine de iletmiş. Destici ile Erbakan arasında 3 telefon görüşmesi yapıldığını yazan Sarıkaya'nın yazısı şu şekilde devam etti. Bu aşamada Erbakan da Erdoğan'la dün külliyede buluşup gelinen noktayı bir daha gözden geçirmiş. Varılan mutabakat metnine Erbakan'ın basın toplantısında da gösterdiği AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin'in imzası da yer almış. Böylece AK Parti ile Yeniden Refah Partisi arasında koalisyona benzer şekilde ortak anlayış içinde seçime girme yapılanması sağlanırken, Yüksek Seçim Kurulu'na sunulan ittifak protokolüne de dahil edilerek Cumhur İttifakı'nın bir parçası haline de getirilmiş.